Kedilerin dünyaya nasıl baktığını hiç merak ettiniz mi? Peki, gördükleri renkler bizim gördüklerimizle aynı mı? Bu videoda, kedi gözlerinin yapısından renk algısına, gece görüşlerinden insanlarla farklarına kadar her şeyi öğreneceğiz. Hadi, onların dünyasına bakalım. Kedilerin gözleri, doğada hayatta kalmak için adeta evrimsel bir mühendislik harikasıdır. İnsan gözüyle kıyasladığımızda, bazı yönlerden daha zayıf, bazı yönlerden ise çok daha üstündür. İnsanlarda 3 koni hücresi bulunur, bunlar kırmızı, mavi ve yeşil renkleri algılar. Kedilerde ise sadece 2 koni hücresi vardır, mavi ve yeşil. Yani kırmızı tonlarını neredeyse hiç algılayamazlar. Kediler mavi ve yeşil tonlarını seçebilir, ancak kırmızı, turuncu veya pembeyi seçemezler. Kırmızı bir ip oyuncağını siz çok canlı görebilirken, kediniz onu griye yakın kahverengi gibi algılar. Ama bir mavi top, bingo, kediniz onu büyük ihtimalle kolayca fark eder. İşte bu yüzden bazı oyuncaklar kedilerin dikkatini daha çok çeker. Sebebi renk farkındalığıdır. Gelelim kedilerin en etkileyici özelliklerinden birine, gece görüşü. Kediler, insanların göremediği kadar düşük ışıkta bile hareketleri fark edebilir. Bunun nedeni, gözlerinin arkasında bulunan tapetum lucidum adlı bir tabakadır. Bu tabaka gelen ışığı iki kez yansıtarak görüşü güçlendirir. Ayrıca kedilerin göz bebekleri çok büyüyebilir, böylece daha fazla ışık alırlar. Yani onlar için alacakaranlık bir ortam, neredeyse gündüz kadar nettir. Kediler renk körüdür sözü, aslında tam olarak doğru değil. Onlar kırmızı yeşil renk körü gibi bir algıya sahiptir. Bazı tonları ayırt edemezler ama bu görme yetileri kötü demek değil. Aksine, kedilerin doğası, hareketi ve şekli ön planda tutar. Bir şeyin ne renk olduğundan çok, hareketi, dokusu ve kontrastı önemlidir. Yani onlar için önemli olan, bir oyuncağın parlaması değil, nasıl hareket ettiğidir. Kedi dostlarımız karanlıkta çok iyi görürler. Ayrıca görüş açıları daha geniştir. Kediler 200 dereceye kadar geniş açıyla görebilir. Ancak yakın mesafeyi bulanık görürler. Bu nedenle bir şeyi çok yakından koklamaları ya da patileriyle dürtmeleri oldukça normaldir. Bu verdiğimiz bilgiler işe yarar mı? Kedinize oyuncak alırken canlı renkler yerine mavi, mor ya da gri tonlar tercih edebilirsiniz. Evinizi dekore ederken ya da mama kabı seçerken de onların algılarına göre düşünmek faydalı olur. Unutmayın, kedi dostlarımız dünyaya bizim gibi değil, kendilerine özgü yollarla bakarlar. Ve onları anlamak, aramızdaki bağı daha da güçlendirir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.